Bir şiirle başladı her şey. Bir şiirle. Bir şiirin gizlerinde buldum seni. Bir şiirin sözlerinde. Hiç görmeden sevdim seni. O gül yüzünü. Bir şiirin içinde öptüm seni. O güzel yüreğini ey sevgili, gel şimdi, gel şiirim ol. Umudum, hayalim, her şeyim ol. Şiir tadında aşkla seveyim seni. Gel, gel en güzel şiirim ol. Uzak durma sol yanımda, sol yanımda gülüm ol. Mesafeler, mesafeler, mesafeler. Ah o kahrolası mesafeler. Seni benden alan olmaz olası uzak mesafeler. Bir mavi gökyüzünde martı olup uçsam, konsam pencerene başucuna yatsam, hiç yorulmadan sabahlara kadar sevsem, sen uyusan ben uyuma taklidi yapsam, sonra yeniden kalkıp seni uykunda, uykunda sevsem, hiç ses etmeden usulca gizliden sevsem, dokunmadan sadece, sadece gözlerimle sevsem. Bir şiirde sevdim seni, ne kadar güzeldi. Bir şiirin içinde buldum yüreğini. Sanki elma yarım gibiydi. Mesafeler vardı, mesafeler, mesafeler. Ama sevmeye engel değildi. Ve aşk en sonunda her şeyi yendi. Önce yürekler buluştu. Sevdi, sevdi, çok sevdi. Ve şimdi şehrime gel ey yar, yüreğime gel. Gayrı kavuşma vakti.
Ellerim dokunsun, kollarım sarsın belini. Dudaklarımız birleşsin, yaksın ateşini, tenlerimiz yansın, kavursun bedenini. Ve sevgiyle yoğrulmuş yüreğinle deliler gibi çılgınca seviş benimle. Aşkı hisset içinde, en derinlerinde. Sonsuz olalım, sonsuz türkülerde. Süsleyelim sevdamızı o şiirlerle, şiirlerle.